Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Mersin bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve emlakla ilgili bütün merak ettiklerimizi Fadime Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Bu sektörün içerisinde 3 yıldır hizmet veriyorum. Daha önce İstanbul'da hizmet veriyordum ve ticari kurumsal çalışıyordum. Mersin'e yerleşme kararı aldıktan sonra memleketim burası olunca işte bir 4-5 ay oldu Mersin'de ofisimi açalı.
Burada elimizde bulunan projelerden biraz bahsedebilir miyiz?
Elimizde her türlü hem ticari hem ev hem konut, genel anlamda bütün portföylere bakıyoruz. 6 tane çalışan arkadaşım var benim yanımda şu anda. Genelde hepsi üniversite mezunudur, 4 yıllık üniversite mezunu, lisans mezunudur, yüksek lisans yapmış arkadaşlarım var. Ekspertiz olan arkadaşımız var, inşaat mühendisi olan arkadaşımız var, ekipte şehir planlama uzmanı olan arkadaşımız var. Biz tam anlamıyla güvenilirlik verebilmek adına işin profesyonelleriyle çalışıyoruz. Hepsi de genç ve dinamik arkadaşlarım.
Biliyorsunuz ki ekran başındaki izleyicilerimiz de bunların farkında. En çok emlak ve gayrimenkul sektöründe güven sorunu var efendim. Bu güven sorununu müşterilerle nasıl aşabiliyorsunuz?
Müşterinin talep çalışmasına göre arkadaşlar sahada çalışmasını bitirdikten sonra onlara bir toplantı düzenleyerek sunum yapıyoruz. Detaylı bir sunum yapıyoruz. Sunum sonrasında okeyleştiğimizde, karar verdiğimizde mülk sahibi ya da yer sahibiyle müşteriyi karşı karşıya getiriyoruz. Pazarlık aşamasına biz asla karışmıyoruz. İki taraf bir araya geldikten sonra sonuçlanır. Sonuçlandıktan sonra biz genel olan sözleşmeleri yaparız. Çalışmamız kişilerin karşılıklı bir araya gelmesidir. Öncelikle bir sunumumuzu yaparız saha, alan hakkında. Getirisi nedir, gideri nedir? Çünkü çalıştığımız arkadaşların hepsi profesyonel oldukları için bu şekilde oluyor çalışmamız.
Bu verdiğiniz hizmete müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor efendim?
Müşterinin talebi üzerine çalışma yaptıktan sonra çalışmanın sunumu çok önemlidir. Müşteriyi ikna etmek adına. Ve bu konuda da dürüstlük çok önemlidir. Dürüst bir şekilde sunumu çok iyi yaptığımızda müşterimiz zaten ikna oluyor ve geri dönüş oluyor.
Biz yatırım amaçlı bu bölgeyi neden tercih etmeliyiz efendim?
Yaylamız var, denizimiz var. Her ne kadar yazın çok sıcak ve nem olsa da Mersin'de yaylamız var. Akşamları yaylaya çıkarız, gündüzleri denize ineriz.
Ev almak ya da kiralamak istediğimizde emlak ve gayrimenkul sektörüne danıştığımız zaman nelere dikkat etmeliyiz? En önemli sorulardan biri diye düşünüyorum ekran başındaki izleyicilerimiz için. Bizi biraz aydınlatabilirseniz çok mutlu oluruz.
Ev alırken imar iskanına çok dikkat etmeliyiz. İmar iskanı var mıdır, yok mudur? Bu olmazsa olmazımız bir. İkincisi, Bu yatırımı yaparken ilerideki geri dönüşümü ne olacak? İyi bir yatırım mı yapıyoruz? Bu çok önemli. Üçüncüsü, kişinin ailesine uygun mu? Kaç çocuğu var? Çocuklarına yönelik havuzlu bir site mi? Ya da değil mi? Hani dediğim gibi talebe göre çalışma çıkarttığımızdan dolayı kişinin güvenirliğini kazanmak adına talebine göre çalışma yaptığımızda müşteri bizden geri dönmüyor. Ekibimde ekspertiz arkadaşım var. Bankaların hepsiyle çalışıyoruz. Kredi takibini kendimiz yapıyoruz. Kişi başvurusunu yaptıktan sonra geri kalan takiplerini biz yapıyoruz. Bankayla kendimiz diyalog halindeyiz. Bütün bankalarla çalışabiliyoruz. Bir problem yok. Ekspertizimiz olduğu için bankada ekspertiz gönderdiğinde orantı genelde aynı çıkıyor.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
İstanbul'da çalışırken genelde Avrupa'ya yönelik çalışıyordum. Avrupa vatandaşlarına, bizim Türk vatandaşlarımıza çalışıyordum. Mersin'e geldikten sonra daha çok Suriye, Irak yerleşim çok fazla olduğu için Mersin'e Suriye ve Irak vatandaşlarına çok fazla hizmet vermeye başladım bu bölgede. Tercümanımız da var, Arapça bilen tercümanımız da var, hizmet veren. Hem Avrupa'ya hem Arap ülkelerine vermeye başladık. İnşallah Katar'la da bir bağlantı yapacağız. Bir de Dubai'yle yapacağız. Onları da yaparsak çok daha güzel olacak her şey.
Yeni olmasına rağmen bu sektörde çok kaliteli işler yapmış bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.